Saçların günah koksa, kipriklerinden ihanetten dökülse kipriklerin, tırnaklarından yabancı ellerin soğukluğu süzülse sevgilim, rıhtımda bekleyen beni. Yaşarken bahçen, göçünce mezarın kalbimdir derdin. İçine gömmek için mi kıydın bana? Hiç gelmesen de bekleyeceğim. Güvertelerde uçuşan nice eller var. Bana da bir gün mendil sallayan olur. Bir gün yanlışlıkla bana da bir mendil sallayan olur Hüseyin'im. Seni saadet kuşlarının kanadı getirmiştim. Leylek gagalarında yaban ülkelere göçesin diye mi? Ruhumun iklimine uysan ne olurdu? Ben değiştirirdim, inan. Dünyayı değiştirirdim isteseydin. Dileseydin kutuplarda hurma toplardım. Ekvador damlarından buzlar sarkıtırdım sana.
Işıl ışıl
Hiç dönmesen de bekleyeceğim gülüm. Güvertelerde uçuşan nice el var. Bana da bir siyah mendil sallayan olur bir gün yanlışlıkla. Ben, ben, gözlerim beklemekten kör olmuş. Hasret şarkıları söyleyeceğim iskelelerde. Etme gel gülüm, bu gece ölesim gelmiş.
aramızda dağlar, yollar, yıllar var iken, beni sana sımsıkı sarılı görenler olmuş. Sargın yaprakmışım dallarına, yangın toprakmışım yağmurlarına. Sargın yaprakmışım dallarına, yangın toprakmışım yağmurlarına. Türkü olmuşsun
Umudummuşsun
sevdama, yarınlarıma.